Çekilip nur hidayet yine zindan olacak. Yine firkat, yine hasret, yine hüsran olacak. Yine sen yaş yerine kan akıtıp ağla gözüm. Çünkü hicran dolu kalbim yine hicran olacak. Yine göç var diye Mecnun'a haber verme sakın. Yine matem, yine zari, yine efkan olacak. Açılan ol gülü tevhid, sararıp solsa gerek. Kapanıp Kabe-i irfan, yine viran olacak. Haber aldım ki yarın yad olacakmış bize yar. Ne büyük yare ki kimler buna derman olacak. Bu büyük derdi elemden kime şekva edeyim? İşiten nalemi hep ben gibi nalan olacak. O şifa bahş olan envaını sen çeksen eğer, bana kim nur verecek, kim bana lokman olacak? O temiz pak nefesin, ab-ı hayatı bu çölün, onu dur etme ki her fert ona reyyan olacak. Hele ol nuru şerifin kime değmişse eğer, küçücük zerrede olsa mehdi taban olacak. O lütufkar, o keremkar eli öptükçe benim bu küçücük kalbi hazinim yine hadan olacak. Bab-ı feyzinden ırak olmayı asla çekemem. Dahi nezrim bu ki canım sana kurban olacak. Nazarın erse garip başıma ey nur hüda. Bugün artık bu hakir bende umman olacak. Bu anasır yüzüne her ne kadar çekse hicap, yine haksın buna şahit, yine Kur'an olacak.